Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlerin yine.
Ne oluyor lan?
İyiyim ben de, sen ne yapıyorsun?
Başkanım bu fiyatların hali ne?
Şok içerisindeyim ya. Gençlerimiz bir Pringles almaya kalkıştığı zaman otuz sekiz T L altmış beş kuruşa. Şimdi bu gençler ne yesin? Yarrak mı yesin yoksa Pringles mı yesin?
Pardon, gözüm kapalıydı, göremedim sizi.
Selamünaleyküm Eşref amca. Eşref amcacığım, kaç yaşındasın?
doksan iki.
Hay maşallah, hay maşallah, ne kadar güzel. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
yüz altmış üç.
Vay be, hay maşallah, ne kadar güzel. Doğal mı abi bu ürünler?
Ha.
Peki kaç dakikaya hazır olur Eşref amca?
Çek bak.
Eşref amca, ben o zaman masaya geçiyorum.
Hazır siktir.
Üç el kaldı masada. Acaba Biri eşinin kimi?
çok heyecanlı.
Bir diğerlerine bakabilirsin.
Burası burası.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Bir mi iki mi? Son iki. Bir süre bitti.
Aç aç. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Niye bağırıyorsun ki?
Bağırırım, niye bağırmayayım ya? İnanamıyorum sana, ağlayacağım şimdi Burada ya.
Sakin.
Şuna sinirleniyorum ya. Benim vücudumda en sevdiği yeri ellerim sürekli.
Ah be Ömer'im. Ah be kardeşim, dik dur.
Abla oyun oynuyorsunuz.
Ekmek üç lira olmuş. Yorum yok. Konuşursam çok ağır. Sen de konuşsana, çok ağır konuş ama.
Spor salonuna niye gitmeyeyim vallahi arkadaşlar, insan rencide oluyor spor salonunda ya. Sana veriyorlar iki kilo dumbbell lollipop gibi, al bunu kaldır, yanında Seydonbaşı gibi adam bin kilo takmış kakır kakır şey. İnsanın psikolojisi bozuluyor, morali.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sikerim.
Oturun yerlerinize. Elif ağlıyor. Neden ağlıyorsun kızım? kırk dokuzuncu sayfada bir şey var. Ne var kızım? Çıplak erkek resmi var. Orası o yüzden ağlıyor.
Abi araba durmuyor. Bu araba niye durmuyor ya? Dur am***dumun arabası ya. Hadi böyle geç.
Chat.
Hadi böyle geç götümü s**eceğim hadi. Git.
Aa gitti lan.
Hiçbir bok bilmiyorsun abi. Bok hiçbir bok bilmiyorum. Ben senin gözlerinin içine bakıyorum ve göt deliğini görüyorum kardeşim. O kadar şeffafsın sen bana.
Ben seni insan yerine koyuyorum, tamam mı? Ee, normalde orospu çocuğusun ama, piçsin ama ben seni adam yerine koyuyorum bilmediğim için.
Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi söyle bulur musun?
Ya.
Dedim ki ona.
Çok iyiydi.
Şey yapma.
Onun ışıkları ışıklar bayağı iyi.
Ne oldu lan? Üstüme niye tükürüyorsun?
Zaten. Sizi seviyorum canlarım. Çok teşekkür ederim. Acelem olduğu için ben hızlı hızlı kapatıyorum. Bir dahaki yayında trafik var değil, aşağıda beni bekliyor. <laughs> Bir dahaki yayında görüşmek üzere. İyi ki varsınız hepiniz. Siz benim kemik kadromsunuz yani. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Ben gidiyorum. Lan yeter amına koyarım. Dal lan. Siker. Amına koyduklarım. Nerede lan bu host?
Living in peace and harmony. Hey D J!
D J Kantı Kantı.
Where's the beat? Beat, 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 beat.
Of. Şey pardon, metroya nasıl gidebilirim acaba?
Sensin şerefsizin teki. Şerefsiz sensin. O kan o ağzındaki ne? Yavrum.
Evin içine karga girdi amına koyayım. Bağırma ananı sikerim. Git oğlum bu evden. Sikerim. Pist. Sıçtı bir de ya. Pist. La git. Yazık, hasta sakat galiba. Bağırma anı.
Yerle yeksanım, halimi de görüyorsun. Sana yemin olsun. Yeniden şahlanacağım, yüreğimden olacağım. Bunu da bir gün elbet hemen.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini.
Apo, Apo.
Böyle görüyorum ya. Sen hocam ne?
Apo, ağaca sormuşlar. En çok neden korkarsın demişler.
Neden hocam?
Balta demiş. Hayda. Ateş değil. Yangın hepiniz yanarsınız. Yani balta tek tek keser. Şey, keçi hepinizi yer şeyini, fidesini. Sel, mel, yıldırım. Niye balta? Ey ağaç demişler. Ağaç ne demiş biliyor musun? Kökü benden de ondan demiş. Abi dediğim adam bana bunu yaptı.
Haklısın.
Bana bir üç beş dakika müsaade edin çocuklar. üç beş dakika, sadece iki dakika ne olursun. Bunalıma girdim çünkü.
Hayret.